Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir coin inceleme videosu çekmek adına ekran karşısına geçmiş bulunuyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Reef Finance'i, Reef Coin'i inceleyeceğiz. Reef'in projesine artı ve eksi yönlerine değineceğim bir video olacak. Haydi şimdi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Arkadaşlar benim videoyu çektiğim esnada Reef Coin gördüğünüz gibi 353. sırada yer alıyor ve anlık olarak 0.003 dolardan işlem görüyor. Genel olarak hızlı bir şekilde web sitesi üzerinden uygulamayı sizlere anlatmaya çalışayım. Burada baktığımız zaman, direkt olarak baktığımız zaman sloganını vesaire görebiliyoruz zaten. Güvenilir, esnek, efektif ve hızlı olduklarını belirttikleri bir yazı yer alıyor hemen logolarının yanında. Hemen alt kısmındaysa merkeziyetsiz uygulamalar, NFT'ler ve oyunlar için blockchain şeklinde bir yazı yer alıyor. Aslında projeyle ilgili burada bize temel bir şekilde fikir sahibi olabiliyoruz buradaki görüntüden. Reef genelde işte DeFi, NFT ve oyun sektörü için oluşturulmuş bir blok zinciri projesi olarak geçiyor. Blok zinciri hızlı ve ölçeklenebilir olmasının yanı sıra işlem maliyetleri de oldukça düşük arkadaşlar. Reef projesi Polkadot Substrate ile inşa edilmiş bir proje olarak da geçiyor. Bu kısımda oldukça önemli. Reef Coin'e baktığımız zamansa bu projenin aslında yerel kripto para birimi olarak geçiyor ve ödemeler vesaire için kullanılıyor. Kullanılan bu kripto paraların belirli bir kısmı da yakım için kullanılıyor arkadaşlar. Bu kısımda önemli. Baktığımız zaman Reef projesinin kurucusu Danko Mancheski isminde birisi ve güncel bir şekilde de paylaşımlar yapıyor. Konuşmaları vesaire sosyal medyada, YouTube aracılığıyla vesaire bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalarına da ulaşabilirsiniz. Baktığımız zaman ciddi manada çok fazla yatırımcısı olan bir proje aslında son dönemde de çok ciddi bir düşüş yaşamış durumda arkadaşlar. Videoyu çekmek istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi de buydu. Aslında bu düşüşün arkasında genel olarak neler yatıyor, tekrardan buradan dönebilir mi gibi konulara da değineceğiz videonun içeriğinde. Hemen bakacak olursak burada toplam arzımız ve dolaşımdaki arzımız yer alıyor. Toplam arzımız 22,6 milyar adet arkadaşlar. Maksimum arzımız ise sınırsız. Bu kısımda şu şekilde de bir durum var. Yıllık %5 civarı bir enflasyonumuz var arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Maksimum arzımız da az önce de belirttiğim gibi bu %5'lik enflasyon dolayısıyla sınırsız bir şekilde devam ediyor. Hemen buradan hızlı bir şekilde borsalara da bakacak olursak arkadaşlar gerçekten çok fazla borsada yer aldığını söyleyebiliriz. Binance'te, KuCoin'de, Gate.io, Huobi, Bitget gibi birçok farklı borsada bulunuyor. Gördüğünüz gibi Binance US'te de listeli arkadaşlar. Listeli olmadığı bir sanırım Coinbase var. Onun dışında bütün borsalarda listeli olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada da yeşil yandığını, işlemlerin olumlu bir şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Borsalar kısmında gerçekten güçlü bir şekilde ilerliyor. Web sitesini biraz daha inceleyecek olursak hemen alt kısımda listelenmiş olduğu bazı borsalar yazıyor arkadaşlar. Güvenilir olan bazı borsaları burada kendileri bizlerle paylaşmışlar. Bunun dışında bakacak olursak yine burada bizlerle farklı bilgiler paylaşmışlar. Şu kısım önemli. Burada Reef Chain ile ilgili yapabileceğimiz işlemlerle ilgili bilgiler paylaşılmış arkadaşlar. Staking yer alıyor. Staking'i zaten hepiniz illaki biliyorsunuzdur. Bunun dışında Solidity kısmı var. Uygulamalara değinilmiş. Likidite köprüleri yer alıyor. Burada blok zincirler arasında token alışverişi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında Community Governance diyor. Buradan da aslında topluluk tarafından yönetildiğini de bizlerle paylaşmışlar arkadaşlar. Ekosisteme katılmak isterseniz burada Quick Start kısmına tıklayarak ekosisteme katılabiliyorsunuz. Bunun dışında web sitesinde zaten ayrıntılı birçok farklı bilgiye yer verilmiş. Burada işte yakım mekanizmasına vesaire de değinilmiş. Detaylı bir şekilde de web sitelerini inceleyebilirsiniz. Yatırımcıları burada paylaşmışlar. Blog yazıları burada paylaşılmış. Düzenli olarak blog yazıları da paylaşmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Biraz sosyal medya hesaplarına falan bakacağız ama öncesinde biraz tokenomics'ine bakacak olursak burada zaten detaylı bir şekilde tokenomics'ini bizlerle paylaşmışlar. Önemli olan kısım, en önemli olarak gördüğüm kısım benim %5 civarı olan enflasyon kısmı ve bunun dışında da kendi blok zincirine geçtiği için Ethereum ve Binance Chain'deki tokenlar bulunuyor arkadaşlar. Bunları Reef Chain'e aktarmak için zaman gerekiyor ve hani cüzdanlarında tutuyor insanlar ve borsalar, onları alabilmeleri lazım ki yakım yapabilsinler. Bu kısım aslında biraz Reef için eksi yazıyor bu aralar. Bunu söylemem gerekiyor. Baktığımız zaman partnerlerine bakabilirsiniz. Partnerlerine de hemen yine zaten buradan üst kısımdan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada Reef'in altında Partnerships kısmı yer alıyor. Gördüğünüz gibi Avalanche, Binance gibi, Aleph gibi birçok farklı partneri de burada yer alıyor. Blog yazıları da yine benzer şekilde burada paylaşılmış. Blog yazılarına da güncel bir şekilde devam ediyorlar. GitHub hesaplarına bakacak olursak toplamda 38 paylaşım yapılmış GitHub'da arkadaşlar. Bu paylaşımların yaklaşık olarak yarısı güncel bir şekilde güncelleniyor. Sürekli olarak güncelleniyor. GitHub'da gerçekten güzel çalışmalar yaptıklarını söyleyebiliriz. Güncel bir şekilde kullandıklarını söyleyebiliriz. Özellikle sıralamasına da baktığımız zaman iyi bir şekilde çalıştıklarını söyleyebiliyoruz. Bunun dışında Twitter hesaplarına bakacak olursak arkadaşlar Twitter'da bakalım ne kadar takipçileri varmış. 235 bin takipçileri var. Güncel bir şekilde de paylaşım yapıyorlar. Gördüğünüz gibi 48 dakika önce, 2 saat önce gibi birçok farklı paylaşımda yer alıyor. Takipçi sayıları da oldukça güzel. Zaten bildiğiniz üzere daha önce gerçekten üst sıralarda yer alan bir projeydi. Fazlaca yatırımcısı var. Fazlaca takipçisi var. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda da güzel adımlara tekrardan imza atabilir. Şu anda bayağı dipi görmüş durumda aslında. Twitter'da vesairede güzel takipçisi var. Bu kısımda da İyi bir şekilde çalışmalarını yaptıklarını söyleyebiliriz. Market cap'ine bakacak olursak toplamda 68 milyon dolarlık bir market cap'imiz yer alıyor arkadaşlar. ATH'ına vesaire de hızlı bir şekilde bakalım. ATH'ını da 2021 yılında bundan yaklaşık olarak 2 sene öncesinde gerçekleştirmiş arkadaşlar. 0.05 dolarla şu anda bu değerden %94 geride bulunuyor. All time low'un da yani en düşük değerinde bundan 4 ay öncesinde görmüş. Şu anda da o değerden bir tık yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten düşük dönemlerden geçiyor. Özellikle boğa sezonunun gelişiyle birlikte ciddi bir şekilde yükseliş yaşayabilecek kripto paralardan bir tanesi. Zaten hani boğa dönemi geldiği zaman hepsi yükseliş yaşıyor diyeceksinizdir illaki ama Reef toparlarsa güçlü bir şekilde dönüş yapabilir diye düşünüyorum ama burada da şu şekilde bir kısım var. Ethereum'daki ve Binance Chain'deki coinleri almaları gerekiyor. Bunların yakımı yapılması gerekiyor vesaire. Bunlar biraz projeyi aslında zora sokuyor. İnsanların elinde birçok Reef bulunuyor, coin bulunuyor. Bu kısımlar aslında biraz sıkıntı yaratıyor diyebiliriz arkadaşlar. Hani satış baskısı yiyebilir ilerleyen zamanlarda yükselişiyle birlikte özellikle. Bunun dışında da bu şekilde seyrine devam da edebilir bir süre boyunca. Eğer ayı sezonuna devam edersek hani benzer seviyelerde bir şekilde ilerleyişe devam eder. Belki çok minimal düşüş yapabilir veya çok çok minimal bir şekilde yükseliş yapabilir ama çok fazla sert hareketler yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası ben Reef'in en azından yakın dönemde. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Sizler de tüm içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için videoma bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.